Üniversite dönemindeki davada yirmi altı kişilik bir dosyaydık biz. Ee, altı tane idam çıktı bizden. yirmi tane de baba olamayan adam. Çünkü o dönemin koşullarında işte cezaevlerin rutubeti, e, gıda yoktu. İşte param varsa yemeğini yerdin, yapardın. E, şimdi işte yemek veriliyor ama o zaman yoktu böyle bir şey. Bir de gördüğün işkenceler, şunlar bunlar. E, ve çocuk olmayacağını on dokuz yaşımda öğrendim. Eşime de söyledim. Yani Zehra dedim, hani benden çocuk bekleme. O da dedi yok dedi, yani ben hani çocuk olsun diye evlenmiyorum. Yol arkadaşım. İşte o söyledi yani. Gel dedi çocuklara bakalım dedi yani. Öyle başladık biz bu işe. Onun için mesela anneler gününde hep özür dilerim karımdan. Ona bir evlat veremedim diye.